İyi günler, NTV Mobil Haber başlıyor. Tunus'a giden Cumhurbaşkanı Abdullah Gül uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. Cumhurbaşkanı 28 Şubat tartışmaları ile ilgili olarak rövanşizm her zaman kötüdür. Sıra size geldiğinde rövanş alırsınız. Bir sonraki sefere diğerlerine sebep yaratmış olursunuz dedi. Bugün Dünya Kadınlar Günü. Meclis kadına karşı şiddetin önlenmesine yönelik tasarıyı bugüne yetiştirmeye çalışıyor. Şiddet mağduru erkekler de düzenleme kapsamında. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde bir kadın cinayeti haberi daha geldi. İstanbul Kurtköy'de Azerbaycan uyruklu 3 çocuk annesi Diyar Cabbarzade eşinin yakını olduğu öne sürülen kişi tarafından öldürüldü. Bu haberimiz sürücüleri yakından ilgilendiriyor. Trafikte elektronik cezaların caydırıcılığını artırmak için yeni düzenlemeler yolda. Buna göre elektronik düzenleme sistemiyle kesilen cezalar da artık ehliyete işlenecek.
Elektronik denetim sisteminin kaydettiği trafik cezaları ehliyetten de ceza puanı olarak kesilecek. Amaç EDS ve MOBESE kameralarıyla tespit edilen cezaların daha da caydırıcı olması.
Bazen trafik sizi zorunlu, mesela biz çalışıyoruz, sevkiyat yapıyoruz. Mecburen oraya girmek zorundasın, dönmek zorundasın, bazı şeyleri yapmak zorundasın. Bunu itiyor biraz sizi trafik bu hatayı yapmaya. Mecburen yapıyorsunuz yani, bu dikkat edip etmemekle alakalı bir şey değil.
İnsan bir an yani bir panikte geçiyor. Yoksa normalde geçmez de.
Emniyet Genel Müdürlüğü'nün hazırladığı yeni yönetmelik taslağında ceza puanı uygulaması yer alıyor. İhlal ehliyete de ceza puanı olarak yazılıyor. İtiraz için ise 2 hafta süre veriliyor. Bu süre içinde plaka sahibi aracı kendisinin kullanmadığını ispatlarsa puanı düşmüyor. Örneğin kırmızı ışıkta geçmenin ceza puanı 20. Bundan sonra elektronik denetleme sistemi olduğu halde kırmızı ışık ihlali yaparsanız ehliyetinize tam 20 puan ceza eklenecek.
İnsanlar trafikte hata yaptıkça ona karşı tedbirlerin de alınması lazım. Çünkü bazen çok kötü sonuçlar doğurabiliyor.
Gayet güzel tabii ki. İnsanlar ona göre dikkat etmek zorunda kalırlar yani.
Kırmızı ışık ihlali şehir içi trafikte en çok yapılan hata. Sadece İstanbul'da 212.241 sürücü kırmızı ışıkta durmaya gerek görmedi. Toplam 30.000 lira ceza kesildi. İstatistiklere göre 2011 yılının ilk 6 ayında sadece polis sorumluluk bölgesinde 4.190.397 trafik cezası kesildi.
Güneş doğal döngüsü içinde en hareketli döneminde bilim insanları çok şiddetli patlamalar kaydetti. Bu durum yerküre için uyarı anlamına geliyor. Şimdi cebinize güneşte salı gecesi yaşanan patlamalardan yansıyan etkileyici görüntüler geliyor.
Güneş son yılların en şiddetli patlamalarına sahne oldu. Colorado'daki Uzay Hava Tahminleri Merkezi'nin yayınladığı görüntüler güneşte yaşanan hareketliliği gözler önüne seriyor. Uzmanların bir uyarısı da var. Patlamayla oluşan manyetik fırtına dünyayı olumsuz etkileyebilir. Fırtınayla yayılan elektromanyetik dalgaların elektrik sistemleri ve uydulara zarar verebileceği belirtiliyor. Fırtınanın yol açtığı radyasyon nedeniyle Kuzey ve Güney Kutbu üzerinden uçuşlar iptal edildi.
Ayrıca güneş patlaması nedeniyle kutup ışığı olarak adlandırılan doğa olayının kuzey yarımkürede daha canlı bir şekilde gözlemlenmesi bekleniyor.
Ve gün ortasında para piyasaları. NTV Mobil Haberi izlediğiniz iyi günler.
Turkcell, hayat paylaşınca güzel.